Sinem Kobal ile Kenan İmirzalıoğlu'nun kızları minik Leyla hastanede tedavi görüyordu. Sağlık durumuyla ilgili ilk açıklama geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kim Milyoner Olmak İster programının sevilen sunucusu Kenan İmirzalıoğlu ile oyuncu eşi Sinem Kobal, 2016 yılında nikah masasına oturmuştu. Mutlu evlilikleriyle sanat camiasının gözde çiftleri arasında yer alan İmirzalıoğlu ailesi, 21 Ekim 2020'de ilk kızları Lalin'e kavuşmuştu. Çift, geçen ayda ikinci kızları Leyla'yı kucaklarına aldı. Ancak Kenan İmirzalıoğlu ile Sinem Kobal'ın minik kızları Leyla'nın, mikroba bağlı zatürre başlangıcı nedeniyle hastanede tedavi gördüğü ortaya çıktı. İmirzalıoğlu'nun menajeri konu hakkında açıklamada bulundu. İşte Leyla bebeğin sağlık durumu hakkında son dakika bilgisi. Minik Leyla'nın tedavisi geçtiğimiz pazartesi gününden beri Maslak'ta özel bir hastanede devam ediyor. Hürriyet'in haberine göre çift bebeklerini 2 gün sonra evlerine götürebilecek. Kenan İmirzalıoğlu'nun menajeri, konu ile ilgili şu açıklamayı yaptı: dışarıdan kaptığı enfeksiyona bağlı zatürre başlangıcı vardı. Ama şimdi iyileşti ve gayet sağlıklı. Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal'ın 2 yaşında Lalin ve Leyla adında iki kız çocukları var. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.